Yazlara hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün PKX'de bug'ları deniyoruz. Part 2. Hadi başlayalım. Hemen başlıyoruz. YouTube'a girdim ben bilgisayarımdan hemen. Burada bazı bug'lar var. Hemen bakıyoruz. Yeni bug yazıyor. Hemen bakıyorum. Bu arada yeni bir yıkayıcım nasıl? Böyle çok güzel. Devam edelim. Bug yapıyor ama bu değil. Ha, bunu biliyorum. Bu olmaz.
Ve yılbaşı bedava elmas
Bu da olmaz. Bedava şapka. Tamam. Bunu boş verin. Bu çok uzun. Bu da olmaz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rainbow High kıyafetleri nasıl ücretsiz bir şekilde alınır bunu göstereceğim. Yani tatildeki olabilir.
Gösteriyorlar. Bakın dinleyin. Şöyle açayım sesini.
Yapıyorum. Diyorum. Buradan böyle
Ben bunu denemeyeceğim ama siz belki bakabilirsiniz. Ha, ben bunu biliyorum. Bunu yapmıştım. Bu da olmaz. Arkadaşlar saçma saçma şeyler çıkıyor. Saçma saçma. Hemen ben Özgüç TV'nin bir tane ya da başka birisinin eski kıyafet itemleri nasıl alınır diyor. 2019. Hadi bakıyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Dinleyin.
Bugün yeni bir videomla karşınızdayım.
Şuradan hemen açıyorum sesini.
Ben Civay TV. Bu videonun konusu arkadaşlar, kapak fotoğrafından görmüş olduğunuz gibi bugün sizlere eski PKXD itemleri nasıl alınır onu göstereceğim.
Sesini bayağı açtım bakın.
Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim.
Şöyle ses.
Bu arada videomuza geçmeden önce size küçük bir bilgilendirme vereceğim. Yakında
Hey dur. Kanalıma daha abone olmadın. Kanalıma abone ol. Yoksa devam edemem. Tamam. Abone olduysan başlayalım. 3, 2, 1, başla.
arkadaşlar yani %100 bence misafir oldum ve yanlışlıkla, yani galiba yanlışlıkla ya da sistem yolu üzerine ben sadece misafir oldum.
Ben şurada kutuyu alacağım arkadaşlar. Siz de onu dinleyin. Hemen.
Yani ben 20 kademeli misafir oldum.
Bir dakika.
Ama
Bunları ileriye alalım.
yükseltmek için
Hemen 2019 kıyafetleri nasıl alınır diyor.
size şunu demek istiyorum. Kodum, yani desteklemek isterseniz kodum Cevahir. Maalesef I harfini koymuşlar. Şu şekilde beni mağazamdan destekleyip herhangi bir ürünü alırsanız çok sevinirim. Şimdi hazırsanız artık videoya geçelim.
Hadi başlıyoruz.
Şimdi ilk önce nereden eşyaları alacaksınız, neyi alacağınızı göstereceğim.
Şimdi ilk önce hemen gidiyoruz.
Mesela bu kulaklığı. Bu kulaklık arkadaşlar eski bir kulaklık ve Gördüğünüz gibi yukarıda var.
Yok. Arkadaşlar şu an acayip şekilde arıyorum ve yok. Hiçbir şey yok. Bu arada ben tam bug yapmıştım, göstereyim. Daha olmadı, bu güncelleme bitince olacak. Bakın şuradaki bug denemiştim. Şu an bu güncelleme bitince onu göstereceğim sizlere. Neyse devam edelim. Şimdi bakıyoruz aşağılara doğru. Bir dakika. Şunları geç. Altlara bakıyorum arkadaşlar. He, bunu açalım. Bunu dinleyin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere
Bir dakika, bunu birazcık ilerliye alalım. Ha.
markette şu teklifler görüyorsunuzdur, görmüşsünüzdür.
Şimdi dinleyin arkadaşlar.
PKXD'de paralı eşyaları nasıl bedavaya, yani para vermeden alabileceğinizi göstereceğim şimdi.
Bunlar çok önemli.
Şimdi size para vermeden nasıl alabileceğinizi göstereceğim.
Şimdi anlatacak arkadaşlar.
Mesela bu teklifler falan.
Ben de hep böyle yapıyorum.
Onların hepsinin nasıl bedava alabileceğinizi size göstereceğim.
Evet, dinleyin.
Şimdi ilk önce bunu yapmamız için gayet %100 güvenli olan bir uygulama var.
Ben de birazcık dans edeyim.
Play Store'dan yükleyebileceğiniz, dosya falan gerekmiyor yani. Direkt Play Store'dan yükleyebiliyoruz.
Ben bekliyorum arkadaşlar.
Play Store'ya geldiğimizde gördüğünüz gibi böyle son arattığım şey Google ödüllü anketler.
Siz dinleyin.
Şimdi bunu yazıyoruz.
Google ödüllü anketler yazıyorsunuz arkadaşlar.
Yazmama gerek yok da. Direkt siz ödüllü yazınca çıkıyor.
Ödüllü anketler yazın.
Hemen tıklıyorsunuz. Ben bu uygulamayı zaten yüklemiştim. Siz de yükleyebilirsiniz. Yani gördüğünüz üzere Google'ın kendi uygulaması %100 güvenli, asla kötü bir şey yok. Ve şimdi bu uygulamayı girdiğimizde, tabii siz daha yeni giriyor olacaksınız. Size ilk önce burada şey diyecek. Profilinizi tamam.
Arkadaşlar boş verin, bunlar gerçekten sallıyorlar. Biz şu an bug'ları göstereceğiz. Bedava, ücretsiz Wednesday karakteri falan. Böyle, aha buldum. Vallahi buldum arkadaşlar. Hem de üçü birden Rainbow Minecraft kıyafetlerini alacağız. Hadi bakalım dinleyelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma yeni videoma hepiniz hoş geldiniz.
Ben de hemen yapacağım.
Bugün sizlere PKXD'de Rainbow High güncellemesinde gelen şu kıyafetleri nasıl ücretsiz bir şekilde alacaksınız onu göstereceğim.
Ben bunları kaldırayım hemen. Herkes görüyor.
Bahsettiğim kıyafetler bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben
Rainbow High karakterlerini bilmiyorsanız onun filmi de var arkadaşlar.
hiçbirisi alınmış değil.
Ondan bakabilirsiniz.
Şöyle göstereyim, hani inanmayan falan olursa.
Bilmiyorsanız çok açtım.
Bugün sizlere bunları nasıl ücretsiz bir şekilde alacaksınız bunu göstereceğim.
Hemen size buradan bakabilirsiniz.
Hemen videomuza geçelim o zaman.
Hemen ben de yapacağım.
İlk önce arkadaşlar şu oyunun en Görülen tabelayı çıkartıyoruz.
Hemen bunu çıkartıyorsunuz arkadaşlar.
İçine giriyoruz sonra bu evin.
İçine giriyorsunuz.
Daha sonra arkadaşlar bu evi düzenlememiz gerekiyor. Şimdi herhangi bir yatağı çıkartıyorsunuz. Böyle koyuyorsunuz.
Şunu kaldırıyorum.
Sonra o düzenleme yeriyle bu yatağı aynı anda basıyoruz. Bu bazen olmayabiliyor. Ama birkaç denemede oluyor zaten. Daha sonra bu yatağın yarısı dışarıda yarısı içeride olacak şekilde koyuyoruz.
Şuraya koyuyorum siz arkadaşlar.
Ve gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Daha sonradan yatağa binerseniz olmuyor arkadaşlar.
Bayağı ben bir koymam gerekiyor, yoksa olmaz.
İlla aynı anda basmanız gerekiyor. Daha sonra şöyle ikili bir bisiklet çıkartmamız gerekiyor. Eğer bisikletiniz ikili değilse olmaz arkadaşlar.
Oldu.
Şimdi böyle gördüğünüz gibi düşüyor.
Sarı şeyden çıkartıyoruz arkadaşlar. Ben hemen bir durdurayım.
Daha sonra arkadaşlar Fashion Star'a
Bir dakika. Birazcık geriye alalım. Ben yani yapamadım.
dışarıda yarısı içeride olacak şekilde koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Daha sonradan yatağa binerseniz olmuyor arkadaşlar.
Sonra böyle oluyor arkadaşlar.
İlla aynı anda basmanız gerekiyor. Daha sonra şöyle ikili bir bisiklet çıkartmamız gerekiyor.
Böyle bastık, tamam mı, ikisine.
Eğer bisikletiniz ikili değilse olmaz arkadaşlar.
Şimdi
Şimdi böyle gördüğünüz gibi düşüyor.
bunu havaya kaldıracağız.
Bir düşmeyecek.
Sonra çıkacağız.
Daha sonra arkadaşlar Fashion Star'a gidiyoruz.
Şimdi
Fashion Star sanırım
ben de sürekli bu yere düşüyor ama
şeydeydi, dev robotun içindeydi. Dev robot şu an burada sanırım.
bakın benimki olmuyor.
Daha sonra arkadaşlar buradan böyle iniyoruz ama hareket edemiyoruz. O yüzden tekrar bu bisikleti çıkartıyoruz ve buradan tekrar iniyoruz.
Böyle olması gerekiyor.
Ve böyle zaten ilerleyince
Böyle çıkmıyoruz arkadaşlar. Bu yalan bu arada. Tekrar deneyeyim hemen.
şu an dev robotun.
Şu an oyundan çıkmam mı gerekiyor bilmiyorum.
Daha sonra arkadaşlar hemen şurada Fashion Star var zaten. Ona bu şekilde giriyoruz.
Ya arkadaşlar kaldım burada ben.
Şöyle girelim.
Ya ne oldu bana?
Bekleme.
Arkadaşlar yanlış mı yaptım? Bir dakika. Ha. Hala kaldım bu arada. Oyundan çıkalım, bekleyin. Oyundan çıkıp tekrar girelim.
Daha sonra arkadaşlar zaten buraya geliyor.
Ben videoyu durduramıyorum.
Sonra arkadaşlar burada bir 10-10. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma
Bekliyoruz şu an. Arkadaşlar bana Luluka verirseniz ben de size ne veririm biliyor musunuz? Birlik ayıcı değil de size ben bir tane hediye ayıcık veririm. Bana hediye verirseniz Luluka'yı. Tamam mı? Söz size vereceğim. Ayıcık vereceğim. 3 tane ayıcığım var zaten. Ayıcıklarım çok az kaldı. 3 tane ayıcık hiç kimse vermez ki.
Lulukası olanlar lütfen bana da versinler ki. Arkadaşlar bug yalanmış. O yüzden başka bir bug'a geçiyoruz. Ben doğru ama ben yapamadım, o yüzden başka bir şey geçiyoruz. Hello Kitty'li şeyi de bakıyoruz, ona bakacağım hemen.
Bugün sizlerle beraber PKX'de paralı olan eşyaları nasıl bedavaya alabiliriz onu göstereceğim.
Bakın hemen gösteriyorum.
Mesela bugün ne kazanacağız?
Mesela arkadaşlar paralı dediğim şeyler şunlar.
Mesela bedava bunu göstereceğim.
Bir dakika.
Size ilerliyor. Size birkaç saniye sonra.
Buradan mesela bu.
Şimdi şu uygulamayı göstereyim.
Bunların hepsi.
Şöyle.
Uygulamamız neymiş?
Hemen Google Play'den
Bir dakika. Hemen ismine bakıyorum.
Şimdi arkadaşlar şöyle zaten ben bunu
Google ödüllü anketlerden yapıyorlar yine. Bu da olmaz arkadaşlar. Bize böyle Fashion Star'dan alabileceğimiz bedava olması gereken şeyler lazım. O yüzden bakmamız lazım. Biz bug yapıyoruz ya arkadaşlar, 2 saattir arıyorum ve bulamadım. Sonra kıyafet. Evet bu. Bakayım. Ama bu uygulamayla değil, değil mi? Bakayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Fashion Star oyun sayesinde bedava kıyafet almayı göstereceğim.
Ses geliyorsa bakın. Yakınlaştırıyorum.
Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar ilk önce size bug yaptım.
Şimdi.
<laughs> Neyse. Bu evin olması gerek.
Devam ediyoruz.
Zaten çoğu her oyuncuda var bu.
Ha bakın, bu evi istiyoruz.
Yeni başlayanlara veriliyor.
Giriyoruz.
Yatağınızı bu şekilde yerleştiriyorsunuz.
Evet arkadaşlar, o yatak bende de var.
İlk önce şu şekilde oynayalım.
O tavşanlı yatak lazım arkadaşlar. Yapmak için o tavşanlı yatak lazım. Bakın burada. Şu tavşanlı yatak var ya, bunu böyle benim yaptığım gibi koyuyorsunuz. Çok yakın olması gerekiyor. Tamam. Buna biniyoruz şimdi. Bindik. Tamam. Ayağımız gözüküyor. Sonra kız ne yapıyor?
Basmalısınız. Ben böyle deneyeceğim.
Bir dakika, ben yapamadım.
Evet yaptım. Tamam. Sonra buraya çıkıp şey yapacağım.
Birazcık daha yakınlaştırmam gerekiyor. Ama olmuyor. Ben yakınlaştıramıyorum daha fazla. Bence bu oyundan dolayı daha fazla yaklaşılmıyor yoksa. Şöyle bir dakika.
Yapmam lazım ama olmuyor ya. Tamam. Oldu herhalde. Bindik, tamam. Kalktım ama olmuyor bende herhalde. Bakın bak şimdi çift tekerlekli bisikletimizi çıkartıyoruz herhalde.
Şimdi arkadaşlar bir bisikletiniz varsa bu bisiklet gibi bir tane bisiklet çıkarıyorsunuz ve bu şekilde.
Evet. Evet, şöyle bisiklet çıkartıyoruz arkadaşlar. Hemen benim şuradan şu bisikletimi çıkartalım. Au. Şu an tekrar deneyeceğim. Bir dakika, yanlışlıkla evden çıktım. Bir daha deniyorum. Hemen oraya girip. Buraya girdim. Şimdi bisikletimizden çıkartıyoruz. Ha, bir dakika. Ha. Bu tarafa ama ben çıkıyorum niyeyse, tekrar deneyeyim. Ben niyeyse çıkıyorum. O zaman iki tekerlekli olanı alıyorum. Yanlış çıkarttım. Bakın görüyorsunuz. Bu sürekli böyle oluyor. Allah, neredeyim lan ben? Ha, devam edelim. Tekrar. Bu sefer iki çift taraflı bisiklet çıkartacağım arkadaşlar. Şimdi şunu çıkartalım. Yine olmuyor. Niye olmuyor bende? Yanlış mı yaptım bir şeyi? Diğer tarafa çevirirsem. Evet, şimdi olabilir. Deniyoruz. Deniyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi olabilir. Olmayabilir ya. Korkuyorum. Hadi deneyeyim. Çıkarttım. Olmuyor. Bu sefer ters olduğu için olabilir. Tekrar. Döndür döndür döndür. Arkadaşlar ben yapamıyorum. Niyeyse ya. Siz nasıl yapıyorsunuz? Siz o kadar güzel yapıyorsunuz ki siz bedava bir sürü şey alıyorsunuz ama ben alamıyorum işte. Ben çünkü 2020, ben kaç oyuncuyum biliyor musunuz kaçıncı? Ben 2019 değil, ben 2024'te başladım oyuna. Ve hiçbir şey alamıyorum. Param yok. Oyuna hiç para yatıramıyorum. Çünkü annem izin vermiyor babam para yatırmaya arkadaşlar. Oyuna neymiş efendim? Oyuna para yatıramazmışım. Onlar oyun kazıkçıymış. Ben de dedim ki neden herkes oyuna para yatırıyor o zaman dedim. Babam o kadar sinirleniyor ki arkadaşlar. O ayıcıkları nereden aldım derseniz onları bana bir tane kuzenim hediye aldı. Onun babası sürekli oyuna para yatırıyor. O yüzden bana hesabıma girip ayıcık almış hediye olarak. Babam bana hiç almıyor diye ayıcık.
Onun ayıcıkları kaç tane vardı? 10 tane falan var. Ay 20 tane falan var ayıcı. Hiç kimseye vermiyor ve onun şansına 4 tane birlik ayıcığı çıkarttı, biliyor musunuz? 4 tane birlik ayıcığı çıkartmak ne demek? Nasıl bir şanstır ya? Anlamıyorum arkadaşlar ya. Bakın bende mi olmuyor bir tek? Bir tek bende mi olmuyor? Cama doğru yaparsam nasıl olur? Cama doğru yapalım. Deneyelim. Cama doğru. Evet oldu arkadaşlar cama doğru. Oldu mu? Olmadı herhalde. Bilmiyorum. Şu an göremiyorum hiçbir şey. Ve içeriye tekrar gidip tekrar deniyoruz. Hemen. Böyle bir görüntü oluştu. Şu an bilgisayarım da kapandı. Hemen açayım. Ha. Açtım bilgisayarımı. Şu an bir tane herhangi bir şey çıkartıyorum buradan. Çıkarttım. Arkadaşlar şu ayaktan mı dolayı? Şimdi diğer yatakla deneyeceğim. Başka bir yatakla deneyelim. 2 saattir uğraşıyorum ama 2 saattir yapamıyorum. Neden? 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 Neden bıraktın? Neden? Sigara iç diye. Arkadaşlar bazı oyunlarda siz hiç Mucisna'yı gördünüz mü hiç Roblox'ta? Ben hiç görmedim. Hadi size sorayım dedim. <coughs> Biraz hastayım, kusura bakmayın. Sesim de kötü gibi. Bilmiyorum.
Bak sinirim hopluyor. Kapat. Çabuk. Kapat.
Evet, giremiyoruz arkadaşlar. Videoların hepsi yalan bu arada. İnanmayın hiçbir şeye. Hoşçakalın.
Biraz sonra geberteceğim. Geliyorum.
Hoşçakalın. Bu arada hiçbir şeye inanmayın. Hiçbir şey gerçek değil. Hiçbir şey gerçek değil. Hoşçakalın.